Fadime abla, kolay gelsin.
Buyur. Sağ olasın Yılmaz'ım.
Sen ne örüyorsun buralarda kız?
İyice sarımsağın otunu yoluyorum, oturuyorum.
Patates mi ekiyorsunuz?
Patates ekiyor he. Mehmet'imle gelin ekiyor, ben de oturuyorum.
Yapabiliyorlar mı?
Yapıyorlar, yapıyorlar.
Beğeniyor mu?
Beğeniyorum ben.
Arada eleştiri var mı?
Yok yok.
Yok değil mi?
Güzel yapıyorlar.
Yok Yılmaz benim işim hiçbir yer.
Öyle eskiler yenilerin işini beğenmez Mehmet abi.
Güzel yapıyor, güzel.
Bu işin kaidesi, raconu bu. Annemle ben de evde atış yok yani. O da benim işim.
Evvel, evvel ben olaydım bu kızlarımla işler ekerdim. Şimdi aslan gibi deliyen işlemeden bostan ekiyor.
Ama kimse işlemiyor Fadime abla. Başımıza iş çıkartma, dur bir de işlettirip.
Kapıda şöyle dev gibi oturup niye duruyor Yılmaz?
Şimdi herkes bak hele.
Değil mi?
Bak hele. Şimdi herkes var ya ne kadar ise o kadar ayarlaştı. Duydu. Ayarlar da ondan.
Şimdi burayı siz küryanen baştan başa beller miydiniz?
Eller.
İşlerdiniz ya.
He.
Gene ben eşlerdim Yılmaz'la.
Yürü bire, yürü bire, yürü.
Yürüyeyim tabii ya. Yürüyeyim.
Ayşem, Hatice'm, Gülay'ım evde yemek pişirirdi. Ayşem'le Hatice'mle gelir işlerdim.
Gelinlerin işlemedim hiç.
Yok. Ne Aynur ne Gülsüm. Gülsüm 3 seneden belli geliyor bostana. Aynur'u hiç getirmedim. Gülsüm'ü de getirmedim.
Valla. Gelinlere ayar mı yoksa?
Fadime abla ıcık
Ayar değil de.
kaynanalığın raconlarını mı yapıyorsun? Ne örüyorsun şimdi?
<laughs> Yok yok. Ayar değil de. Getirmedim. O zaman benim başım bedenim sağydı. Kendim görüyordum, kendim ekiyordum.
Biri evleneli 30 sene olmuş, biri evleneli 25 sene olmuş. Ya gelinlerim hiç yaptı demiyor, hep kızlarım yaptı diyor.
Hiç iş. Bak görüyor musun? Gelinleri Fadime ablamın hiç işini görmemişler.
Gelinlerim de yapıyor da. Aynur hiç bostanhaneye gelmeden gitti.
Değil mi?
Ondan sonra Gülsüm de aşağı yukarı 5-6 senede, 4-5 seneden belli geliyor.
Hı.
Ondan önce kendim kazardım, kendim ekerdim.
İşin rast gelsin anam, işin rast gelsin.
Şimdi sen bu bize bir şey anlat. Hangi zamanda hangi mahsul ekilir? Soğandan başla. Soğan ne zaman ekilir?
Sarımsak başta.
Nisan ayından önce, Nisan ayında şey ekilirdi, soğan.
Heh.
Ta başlangıcında. Onu yıl çalmaz iyi olur.
Ya bak ekti bak orada olmuş.
Hmm.
Ondan sonra işte bu zamanda
Nisan'ın başında ekilir değil mi soğan?
patates ekilir işte.
Biraz geç mi kaldı patates bu sene?
Azıcık geç kaldı. Yağmur yağdı, soğuklar gidiyor ya.
He. 23 Nisan'da ekilirmiş patates değil mi?
He, 23 Nisan'da tam karar be.
Fasulye ne zaman ekilir?
Fasulye Mayıs'ın haftasında.
Haftasında.
He, haftasında yoncalar da biçilir, fasulye de ekilir.
Bizim burada değil mi?
He, bizim
Domates ne zaman vurulur?
domates de Mayıs'ta vurulur işte. Tabii ortasında, Mayıs'ın ortasında vurulur.
Ortasına doğru mu? Hmm. Sarımsağın yerine de domates vurulur.
Tabii onu diye ekmedim, onu sonra ekerim.
Hmm.
Kapının önünde bahçeye ekerim. Samırsağı sökünce vururum.
Hmm.
Onu göğe götürüyorum da eve asıyorum.
Sarımsağı değil mi?
He.
Yok domatesi
Samırsağı değil, domatesini.
Domatesi ha, sarımsağın yerine vurduğun domatesi.
Domatesini, he.
dalında asarsan yazın güzel oluyor, kışın güzel oluyor.
Domatesini göğe
Kışın yılbaşına kadar yeniyor değil mi?
di. Bostan bol olduktan sonra 2 ay yok diye bizi burada.
Hmm.
Hele buldur. İleyen ileyen gelin topladı, salça bile yaptı.
Nasıl görürdün sen, o kadar çocuk var, koyun var, bostan var.
Ama ne var buranın bostanında, ne var ki?
Kolay mıydı?
Aba. Belimi doğrultmadan bir maşalaya iki maşalaya dururdum, kazar kopar giderdim. Yakınıdı. Koy.
Şimdikiler?
Şimdikiler ya şöyle yarım maşallah kazdım usandım yoruldum diyorlar.
Şimdi öyle Fadime abla.
Natar ederse o kadar millet nazlanıyorlar mı neyse görmüyorlar.
Şimdi öyle işinize geliyorsa. <laughs> Anneme de öyle diyorum.
Buna şükür, buna şükür. İşleri rast gelsin gene de iyiler.
Bak hele gene bizim köy bostanını ekiyor. Civarlarda bostan da ekmiyorlar Fadime abla.
Evet. Allah razı olsun, gene yiyeceğimizi ekiyor şimdi.
Epey epey bir açayım ya benim.
Evet. Hadi vur bakayım sen nasıl ocak açıyorsun?
Ya keleş iş yapar lan.
<laughs> Fadime ablam bir notunu versin.
Yok iyi iyi, hiç bana vermedim.
İyi mi Fadime abla?
Yok güzel yapıyor.
Çocukluktan beri alıştık anam, hep ben işlerdim buraları.
Ama sen anca deli deli camları kırardın. He he. Sen bostan ekmeği hıyar getirebilir miydim, getirir miydim? Oraya bir ocak aç, güzel olsun piyaz. Ha, kurban olsun anan, güzel oluyor bak.
Beğendin mi Fadime abla?
Beğeniyorum, beğeniyorum.
10 üzerinden kaç puan verin?
10 puan. Dört dörtlük açıyor oğlum. Hadi oğlum işin rast gelsin. Beni getirmiyordu Yılmaz.
He?
Beni getirmeyecek baktım.
Yok canım, siz durunuz mu? Annem de sen de.
Çay içiyor Gülsüm'e diyor ki çabuk bostana gidecek diyor. Ben de hiç seslenmedim.
Hakikat patates güzelmiş kızım.
Çok güzelmiş.
İyi, helal olsun verdiğim para. Ondan sonra çıktım hemen baston aldım.
Ya bir de
Sizin evin aşağıya kadar yürüdüm.
Ha, kendin geliyorsun.
He, kendim geliyorum. Geldi arkamdan motoru aledi. Gel bin dedi. Hadi git dedim. Baktım mı da şey yüksek. Bineceğim yeri yüksek, binemeyeceğim. Anam niye geldin diyecek.
He.
Oğlum yürüyeceğim dedim. Yok güzelmiş, güzel de gözleri var. Hadi.
Tohumluğu da göstererek.
Ha, güzel güzel iyi. Hepsini maşallah ağızladığına yedirsin bire.
İnşallah. İyi.
Nece bostanlar kaldırdık, ne seneler. Kalıyor mu yine kuzum? Hepsi boş.
İyi, hadi kolay gelsin size Fadime abla, Mehmet abi.
Sağ olasın hocam, Allah razı olsun.
Hadi güle güle. İşin rast gelsin Yılmaz'ım.
Kolay gelsin Ramazan abi.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Eşapla kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin.
Hoş bulduk. Gene boş durmuyorsunuz maşallah.
Yok yok.
Çalışıyor.
Boş durmuyor, boşa çalışıyor.
Öğlene kadar çalışacağım.
Öyle mi? Allah gecinden versin. Allah hayırlı ömür versin Ramazan abi.
Amin. Hayırlısı Allah'tan.
Ne ekiyorsunuz şimdi?
Patates.
Patates.
Biraz bu sene soğuk gitti sanki, değil mi?
Biraz gecikti.
Vakti geçti. Patatesin vakti geçti de.
Gecikti.
Bir 15 gününe geçti sanki, değil mi?
23 Nisan'da ekecektik.
Daha ben
He.
Mayıs'ı buldu.
geçen sene orucun yarısını ektiydim, öyleydi.
Öyle mi?
Öyle gibiydi.
He.
Mayıs'ı buldu bu sene. Olsun, yetişir, yetişir.
Toprak kızarsa yetişir daha.
Yetişir. Yetişir.
Eşapla sen hastasın ama sanki.
He öyleyim, ailecek bana.
Hasta hasta iş gördürüyor. İş mi görüyorsun hasta hasta?
He?
Bir rahatsızlık geçirdin sanki, değil mi?
İdare edeceksin.
Ameliyat oldum ya.
Ameliyat oldun değil mi?
Belimden ameliyat oldum ya.
Sinir sıkışması mı vardı?
Bugün benim durdu bana bir fırçata.
Çalışın deyin.
Diyeyim de duysun. Ne öreyim, kimi bulayım, kimse yok.
İyi. Oh.
Ne kadar ekiyorsunuz bu sene?
İki maşallah.
İki maşallah.
İki maşallah.
Bir yana bir buraya.
Şuraya değil mi?
He.
Bir maşallah da Yasin ekecek kendiler.
Bayağı yer var.
Bunlar bana yeter.
Yeter bura. Bize bol bol yeter.
Hadi çalış hoca.
Allah Allah. Dizlerimi çek oradan.
Yüzüme gelmez.
Bak buraya ham koydu.
Olsun olsun.
Gene de ağır sanki toprak biraz, değil mi?
Ağır ağır, çok ağır.
Biraz.
Ağır da işte gün gitti gayrı. Fasulye ekim zamanı geldi.
Burada
Biraz diye fasulye ekilecek.
Değil mi? Fireklerine vurulur gayrı, domateslerine.
zaman kalmadı.
Onlar vurulur da domates de bayağı fiyatlıymış.
Öyle mi?
He.
İyi. Hadi size bir kolay gelsin. Bir el sallayın izleyenlerimize.
Hadi sana da kolay gelsin.
Evlatlarınıza bir el sallayın. Hadi izlerler sizi.
He?
Evlatlarınıza bir el sallayın.
Hı.
Ramazan abi. <laughs> Kolay gelsin efendim.
Sağ olasın Yılmaz.
Bugün hep sözleşmiş gibi toplanmışsınız buraya.
Anlaşma var zaten.
Öyle mi? <laughs>
Anlaşma olmadan olur mu Yılmaz mı? Biliyorum. Ekim de aynı, söküm de aynı.
Evet, evet, evet. Nasıl keyifler Ali abi?
Çok şükür kardeş ya.
Ocaklarını büyük aç, zorlu aç şöyle ya.
3 kürek işte.
Yılmaz abi de beğenmedi bak.
Küçük küçük açıyor. Oradan sen olsan patates içinde patates olsan büyükmüş o ocağın içinde.
3 kürek. Bak. Bak. Bak şimdi şu 3 kürek. Bak. Fatma ablam şöyle diyor. Şu bir. Bak. Hacı buradan motor şey yapmış.
Tamam.
Gezmiş biraz kesek bak. Şu 2.
Tamam.
Bak. Şu 3. İçine vuruyor. Bir tane de şuradan şöyle vuruyor işte.
Yok, öne 3 tane kürek atacaksın ya.
Nereye? Şöyle.
Öne 3 tane kürek atacaksın.
Şöyle mi?
Bak gel ben sana göstereyim.
Gel.
Anam da benimkini beğenmez ama tut şunu şöyle.
Benim anam da <clears throat> gel bakayım hadi. Dur ben seni çekeyim.
Bakalım dur. Yengem beğenecek.
Ya elini almışken şurayı bitir kardeşim.
Dur, dur la, dur la.
<laughs> 2
İcat çıkartma dur. Bak.
3
İki de arkaya.
Bak benim açtığım gibi açacak bak Yılmaz abi. Ha.
Kaç? 5 mi oluyor o zaman?
Kaç olursa olsun ıcık iri duracak şöyle.
Aynen.
Kaç olduğu önemli değil. Heh.
Demin ben açıyordum da pek biri
Kaç tane Yılmaz'ım oraya kaç tane patates?
Saymıyorsun ya şeklini.
Yok yok, kaç tane patates tıkacak oraya?
5, 4, 5 tane.
5 bak unutma.
5 tane.
Tamam dur bakayım.
3 tane koyuyorlar, biz 4 tane koyuyor.
Tamam.
Ben de bayaktan beri diyorum da Yılmaz abi küçük küçük aç.
Şimdi 1
Bir tane daha vur. Yana şuraya bir tane daha vur. Ucuk zorlu olsun.
Kiliye mi? Kiliye vurma.
He he kiliye vur, bir şey olmaz ya. Çap şöyle, çap vuracağım.
Ha şöyle pardon.
He. Ha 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 vur.
Heh.
Ali abime.
Tamam. Şimdi bir şey şuraya vur.
Aynen öyle. Zorlu olsun hocam.
Ha.
Ha. Bir de oraya. Tamam abi bak bu işte.
Bir de şuraya. Ah.
Bak yenge şöyle iyi değil mi bak. Şu olacak.
İyi oldu, iyi oldu. Ben de demiş orayı öyle yaptım. Öyle aç dedim, yok diyor. Öyle diyor büyük oluyor.
Başıma hiç çıkarttım be.
<laughs> Sen neden? O iki tane vuruyor, okuya okuya vuruyor o.
Şimdi
<laughs> Sen onu boş ver.
1 İki. Dıştan.
Ha. Ha kurban oldum abi. Ha ha. Ha iri olsun.
Bir de buradan. Ah. Tamam Yılmaz'ım.
Tamam.
Fıstık.
Tamam abi.
Vallahi gerçekten iyi oluyor Yılmaz'ım şimdi.
Oldu mu abi? <laughs> Hadi kolay gelsin.
Sağ ol canım.
Geçen muşta kesecek. Geçen yağmur yağdı gün geldiler. Geldi geri gitti.
Adım abla
Al sağ olasın.
çinlememişler var, onları ekmeğin hiç gözü olmuyor.
Ekmiyor bunlar. Çimlileri ekiyor.
Yok, çillileri ek de hiç gözü olmayanlar var bazen içinde.
Ha, yok ekmiyor, ekmiyor. Çekiyor bak.
Ben geçen sene ektim de çıkardana kadar başım hal geldi. Çıkmıyor, çıkmıyor.
Değil mi? Olmuyor, he olmuyor.
Gözsüz patatesler var ya.
Ha.
Erkek patates.
Evet.
Ha.
Çıkmıyor onlar.
Onlar olmuyor. Benim burası senin odan iyi mi ne olacak?
Bura yumuşak ya.
He. Yumuşak.
Bura yumuşak bura. Bura tersi, bura çok tersi.
Her zaman terslidir.
Şimdi şöyle ters. Bura iki soğan yeri. Benim iki sene soğanın yeri ya, acı da şuraya bir.
Şuraya atarsan ben bunu.
He.
Şöyle üçlü böyle iyi değil mi Yılmaz?
He he.
Süper süper Mehmet abi. <laughs> Ali abimi eleştirdim de seni eleştiremem. Sen biraz yaştan.
Yılmaz'dan sonra.
<laughs> Sen o eleştiri sınırını aşıyorsun sen Mehmet abi.
Ya normalde ocak böyle açılır Yılmaz ki.
Yok yok, o çok küçük açıyor ya.
O yalak yalak gibi açıyor.
Ocak böyle açılır.
O yala ıcık büyük olacak ki şöyle.
O.
Yılmaz 4'ten 5'ten atıyorum ya, çok mu?
Vallahi ben karışmam. <laughs> Ben Songül abla. Ona karışırım da size karışmam. O işin kolayına kaçıyor.
Ayşe ablam bilir ya ama o daha iyi bilir.
He? 4 tane atıyor annem.
Bir de patatesler küçük.
Geçen soğan ekerken gördüm eve de.
5 tane de sok, 4 tane de.
5 tane de olsa olur he.
Geçen soğan ekerken gördüm eve ekerken.
He. Ayşe ablan yapmıyor gayrı. Ben yapıyorum hepsini.
Ama soğan Ayşe abla ekiyor derdi.
He, soğanı annem. Kapının ağzını o eker. İyi. Hadi size kolay gelsin efendim.
Gidiyor mu da?
Bir de şu arkadaşı çekeyim. Bana gönül koyuyor beni çekmiyorsun diye.
Kim?
Dünürümüz.
Ha. <laughs>
Biz burada eski usul ekiyor değil mi? Bu atadan gördüğümüz.
Aynen aynen. Aynen. Babalardan, atalardan görme.
Hadi uğurlar olsun size. Kolay gelsin.
Ha sağ olasın Yılmaz.
He?
Yok diyor muyum?
Neyi?
Paşanacı işi deyince.
Paşanacı diyelim mi diyor.
Diyorum işte ben de diyorum ya gelberiniz tam paşanacı işiymiş diyorum.
Gene sizden geçme. Hadi.
O da bir, o da bir. Hacı Baba.
O kimin biliyor musun?
Kimi?
Şevket amca.
Öyle mi?
Dayın ha. O rahmetlinin hatırası.
Amcanın paşan acıymış yok
Gördün mü? Gene sizlermiş değil mi?
He. Orayı ne ekeceksiniz Hacı Baba?
He?
Orayı ne ekeceksiniz?
Değil Burayı patates merkeziler, ne ekerler bilmiyorum ben.
Şurayı. He, yerini düzlüyordu şimdi.
Yerini düzlüyor, hazır dedik. Hele evin reisleri gelsin bakalım.
Öyle mi? <laughs>
He, biz karışamam. Şunu şu ekin, şunu şu ekin diye mi? Diyemem. Yerler ne ekerlerse ekerler. Bizden düz demek. Baba nasıl?
İyi o da Hacı Baba.
İpiden belli göremiyorum. 3-4 günden belli. Ötüyen daha gittim. Üşüttüm üstümü ne ettim. Bir zahmetini çektim. Gördüm bakayım.
İyi. Buyur.
Günleri bitirdi.
Bitti bitti abi şükür.
Gene gelir ya.
<laughs> Kısmet.
Kalan gelir yavaş yavaş ya.
Hadi kolay gelsin size.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Heh.